La ilahe illallah. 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 Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahi.
İşte Peygamber Efendimiz.
Evet, bu Peygamber Efendimiz Uhud Savaşı'nda Okçu Tepesi'nden Halid bin Velid'in Peygamber Efendimiz'i ordumuzu kuşattığı zaman Peygamber Efendimiz'in işte ve Müslümanların arkalarını güvene almak için sığındıkları mağaranın önündeyiz. Rabbim bunu bize lütfettiği için Rabbime hamd ediyoruz. Ve Cenab-ı Allah'tan biz şu güzel gençleri kendisine kul, Peygamber Efendimiz'in ümmet yapmasını diliyoruz. Amacımız Resulullah Efendimiz'in çektiği bu çileli yolda biz de bir damla ter akıtırsak ne mutlu bize. Rabbim yaptığımız bütün ziyaretleri makbul eylesin.
Amin.
Amellerden eylesin.
Amin.
Allah sizleri de onun uğrunda,
Hepsini çekeyim Abdurrahim.
Benim de bir iki tane yer kaldı abi.
onun yolunda gidenlerden eylesin.
Bittim ben. Fazıl sen de değil mi abi? Yani sen çekiyorsun yolluyorsun.
Abdurrahim ben sana veririm abim ya mağaramda.
CD'de yollayacağız zaten değil mi Fazıl? Benim bitti lan. İki tane yer kaldı abi.
Sen iki CD bana gönder, ben Abdurrahim'e veririm.
Fazıl da yollar ya, adresi verdim ona ben.
Ha o da var.
Ben de benimkini yapıp yollayacağım işte.
Yani keçi dahi çıkmış buraya. Yine hikmet.
Keçilerin yeri olmuş zaten. Baksana bunlar hep keçi duvarı.
Abdurrahim.
Sen çık oraya çık.
Keçiler giriyor ya buraya.
Gel abicim.
Nereye kadar çıkacağız?
Çık sen de çık.
Çekil bakayım buradan. Şöyle bak. Aldım burası sizi.
Abi mi?
Köyde çıkmadığımız bir şey var.
Geleceğiniz mi siz?
Evet.
Gel gel. Acayip kokuyor ya.
Al bakayım.
Dur bir dakika. Ha sen ondan mı çektin?
Biz inelim sonra onlar gelsin önce.
Şöyle boylamasına çık, tamam mı? Az daha şey et. Bakın beyler.
La ilahe illallah Muhammeden
Fest çekin.
Tamam da.
Resulullah.
Olmaz ki.
La ilahe illallah Muhammeden
Çekin siz, çekin.
Az daha geri geç istersen.
Resulullah.
Çekin. Böyle oluyor. Bilal çekin bir kere. Ayakları çekeyim mi?
Çek abicim, kafana göre takıl.
Yok yok yok. Sağ olasın.
Şu an arkadaşım Abdurrahim'in oturduğu yerde Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz oturmuştur. Bu sağ tarafta gördüğümüz yerde de Hazreti Ebu Bekir ve ile arkadaşımın durduğu yerde de Hazreti Ömer ve Faruk oturmuştur.
Fatih.
Fazıl bir tane çeksene şu koltuğu bana.
Burada sormuş da Efendimiz öldü mü yaşıyor mu diye. Peygamber Efendimiz susun demiş ama Hazreti Ömer susmayıp ayağa bağırmış ki Efendimiz Resulullah Efendimiz yaşıyormuştur diye.
Fatih. Allah aşkına şöyle aradan çekin.
İşte burası Mescid-i Nebevi. Kısa bir görüntü alacağım hepinizle. Ondan sonra yolumuza devam. Mescid-i Nebevi'nin devamı.
Ne diyeceğim biliyor musun baba? Baba diyeceğim asrın hatasını yapmışsın sen diyeceğim.
Neymiş?
Eğer diyeceğim biz bu fayans ve mermer işini Almanya değil de Arabistan'da başlasa biz bunu kralı olmuş lan şimdi. Fatih yakalarsa ben ya tanımıyorum.
Bu da Mescid-i Nebevi'nin arka tarafına doğru yürüyorum şimdi.
Tamam işte ona verdik.
Buradan devam gidiyoruz. Biraz sonra Peygamber Efendimizin yattığı yer.